Aman dikkat edin, o gözünüze kaçarsa çok kötü yakar.
Beceremedim ki sürmeyi.
Durun ben yardım edeyim. Yaslanın arkanıza. Kıpırdamayın ama. Pardon. <clears throat>
Sen biraz önce girdiğinde işten ayrılacağını mı söyleyecektin bana?
Hayır.
Güzel. Bırakma.
Ya nasıl geldi? Geçti mi başınızın ağrısı?
İyi geldi. Hafifledi ağrım. Ama iyi gelen sadece yağ değil. Sen de çok iyi geldin bana Sıla. Bana çok iyi geliyorsun.